Henry ve Bayrak Direği. Sodor Adası'ndaki bütün lokomotifler çok heyecanlıydı. İskoç Kalesi'nde büyük bir şölen tertiplenmişti. Henry, İskoç Kalesi'ne gitmeye bayılırdı. Çünkü yolda giderken en sevdiği ağacın yanından geçerdi. Uzun çam ağacı ormandaki diğer ağaçların üzerinde yükselirdi. Henry hep durur ağaca bakardı. Uzun çam ağacının yüksek duruşu Henry'yi çok mutlu ederdi. Sonunda Henry İskoç Kalesi'ne vardı. Şişman kontrolör onu bekliyordu.
Kalenin bayrak direği eskidi ve kırılmak üzere.
Dedi.
Senden limana gidip yeni bayrak direğini almanı ve ziyafete kadar getirmeni istiyorum. Tabii efendim.
Diye pufladı Henry. Henry limana geldiğinde uzun bayrak direğini hiçbir yerde bulamadı. Çok uzun bir şey arıyordu. Kömür vagonlarının üzerine baktı ama hiçbir şey görmedi. Eski bir gemiye baktı. Uzun bir direği vardı. Sonra Henry yukarı baktı ve huysuzu gördü. Huysuz çok uzundu ama Henry bayrak direğini göremedi. Önünde duran düz platformda duruyordu. Rayların üzerine yuvarlandı.
Affedersin dostum, Bayrak direğini burada görmeyi beklemiyordum,
Dedi Tuzlu. diye pufladı Henry.
Yere yatırdığında pek uzun değil dostum,
dedi Tuzlu. Henry kendini çok kötü hissetti. Az sonra şişman kontrolör geldi.
Bu bir felaket, İskoç Kalesi bayrak direği olmadan eskisi gibi olamayacak.
dedi. Henry çok üzüldü. Her şey onun hatasıydı.
Belki uzun çam ağacını görmek beni neşelendirir,
diye pufladı Henry. Ama hiçbir şey keyfini yerine getiremiyordu.
Keşke bayrak direğini kırmasaydım,
diye dert yandı Henry Toby'ye.
O uzun ağaçtan yeni bir bayrak direği yapabilirler,
dedi Toby. Henry uzun çam ağacına baktı. Ondan bayrak direği yapmalarını istemiyordu. Ertesi sabah Henry'nin işçileri ormana götürmesi gerekiyordu. Ama işçilerin elinde testere ve balta vardı.
Ha, olamaz, Uzun çam ağacını kesmeye gidiyor olmalılar.
dedi Henry.
Henry kırlarda puflayarak ilerledi.
Ağacı kurtarmalıyım, ağacı kurtarmalıyım
diye pufladı. Henry'nin aklına bir fikir geldi. İşçileri ormana götürmek yerine yeni bir bayrak direği aramaya gitti. Henry çocukların bayrak salladıklarını gördü ama o bayraklar direkleri olamayacak kadar küçüktüler. Hava akımını ölçmeye yarayan bir bayrak direği vardı. Ama o da yeterince uzun sayılmazdı. Plajda uzun bir bayrak direği vardı ama o da fazla uzun değildi.
Hay aksi, Bunların hiçbiri uzun çam ağacı kadar uzun değil.
dedi Henry.
Onu kurtarmayı başaramayacağım.
O akşam şişman kontrolör Henry'yi görmeye hangara geldi.
Henry, işçilerin çok önemli bir işi vardı ve sen karmaşa ve gecikmeye sebep oldun,
dedi şişman kontrolör.
Yarın kömür çekeceksin ve işçileri ormana Edward götürecek.
Ertesi gün Thomas geldiğinde Henry kömür vagonlarını topluyordu.
Başka bir bayrak direği bulamadım,
dedi Henry.
Her yerde aradım.
Bazen aradığın şey bakmanın aklına gelmeyeceği bir yerden çıkar, dedi Thomas. Ve puflayarak uzaklaştı. Henry bakmayı düşünmeyeceği yere doğru yola çıktı. Ama inek tarlasında bayrak direği göremiyordu. Sonra meyve bahçesine baktı. Orada da sadece Trevor vardı.
Merhaba Henry. Çok iyisin Trevor, Ama senden bayrak direği olmaz.
dedi Henry. Henry üzüntüyle limana gitti. Tatilciler eski geminin fotoğraflarını çekiyordu. Henry uzun yelken direğine baktı.
Yelken direğine ne olacak
diye sordu Henry.
Doğranacak ve şömine odunu olacak dostum,
dedi Tuzlu.
Ama bundan harika bir kale direği olur,
diye çufladı Henry.
O halde hemen alsan iyi olur dostum,
dedi Tuzlu. Daha sonra huysuz yelken direğini düz platforma indirdi.
Ve Henry son hızla ormana koştu. Ağaca ulaşmak zorundaydı. Kesilmeden önce. Ormanın kenarına geldiğinde uzun çam ağacı hala yerindeydi. Ve şişman kontrolör de oradaydı.
Lütfen uzun çam ağacını kesmeyin efendim.
Diye çufladı Henry.
Bence bu gemi direğinden çok iyi bayrak direği olur. Uzun çam ağacını asla kesmeyi düşünmedim,
Dedi şişman kontrolör.
İşçiler buraya şömine odunu kesmeye geldi. İskoçya Kalesi'nin şöminesinde her zaman ateş yanabilsin diye.
Henry çok mutlu oldu. Bütün aksları tıngırdadı. O akşam bayrak eski geminin yelken direğine çekildi. Ve mükemmel görünüyordu. Henry bunun gördüğü en güzel şey olduğunu düşündü. Tabii uzun çam ağacı dışında.